Merhaba değerli takipçiler. Bugün TOKİ ikinci etap milletvekili konutlarındayız. Derya Hanım'ın evinde. Ekibimiz çalışmaya başladı. Bakalım neler yaptık. Biraz sonra göreceğiz. Ee, ilk etapta bir abajur vardı. Bu köşede duruyordu. Ben bu abajuru gene aynı kumaş kalitesiyle bu kumaştan hem kırlent yaptım hem de kırlentin kumaşından abajur yaptım. Etrafına da gri boncuklarla süslemiş olduk. Burada gene özel tasarım olan aksesuarlarımız, bunlar da ayrıca bu şekilde tarakla tarıyoruz ve daha düzgün oluyor. Bunu böyle yaptık. Ve e, tüle gelince tüle de gene böyle aynısından bir aksesuar yaptım. Çünkü buranın manzarası çok güzel. Şimdi gösterebilir miyiz manzarayı da? Manzara inanılmaz güzel. Burayı e, kapatmak istemedim. E, gene bu e, buraya da bir tane kırlent yaptım. İki tane de fon kumaşından şuraya kırlent yaptık.
Derya Hanım'ı sokmadık buraya.
E,
E, şimdi Derya Hanım'ı çağıracağız. Bakalım e, kendisinin fikirlerini de bir alalım. Nasıl yapmışız? Hoşuna gitti mi e, modellerimiz? E, bir de kendi e, ağzından dinleyelim.
Derya Hanım.
Aa, Ferhat Bey merhaba.
Merhaba. Bitti işimiz.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Bitti.
Ellerinize sağlık.
Ee, dediğim gibi yine bu senenin trend renklerinden gri ve e, sarı renkleri burada e, kullanmayı tercih ettik çünkü mobilyamız nötr bir renk vardı, gri bir renk vardı ve beyaz bir renk vardı.
Süper. Hmm, çok beğendim. Hı hı.
Bu renklerle hem hareketlendirdik hem manzaramızı kapatmadık. Aksesuarlarla bağladık bu şekilde.
Çok şık olmuş.
Bu şekilde. Bunlar size özel tasarım oldu.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ee, bizi tercih ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Rica ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum size ve ekibinize çok teşekkürler.
Ee, biz teşekkür ederiz. Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Huzurla ve sağlıkla.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.